Sorbil, tamamen hedeflerine göre şekillenen, abonelik sistemiyle çalışan yapay zeka destekli bir çevrimiçi eğitim platformu. Premium üyelikle tüm eğitimlere sınırsız erişebiliyorsun. Ayrıca platformda Google USA AI programı üyesi olduğu için geliştirilmiş Gemini 3.0 tabanlı Billy adında bir yapay zeka eğitmeni de var. Billy için ek ücret de gerekmiyor. Seviyeni analiz ediyor, yüklediğin PDF'leri tarayıp araştırma yapıyor ve görsel eklenebiliyor. Üstelik bir yazışma limiti yok. Mesela İngilizce A2 eğitiminde past tense konusunu anlamazsan sana özel detaylı bir konu anlatımı yapıyor, yanlışını tespit ediyor ve sınav hazırlıyor. Sorbil'de yazılım, yabancı dil, kurumsal ve kişisel gelişim için birçok alanda uzman eğitimleri bulunuyor ve tamamladığın her eğitim için uluslararası akreditasyonlu bir sertifika alıyorsun. Sorbil'in aylık ücreti 114.99 TL, yıllık ücreti ise 529.99 TL. Fakat DFT30 kodunu kullanırsan yıllık aboneliği %30 indirimli 370 TL'ye alabilirsin. Detaylar ve link açıklamada. Kışa dönen Arap Baharı'nın en sert yaşandığı yer pek çoklarına göre Suriye oldu. 15 Mart 2011'de Şam'da Beşar Esad yönetimine karşı başlayan gösteriler Nisan 2011'de ülke geneline yayıldı. Hükümetle isyancılar arasındaki çatışmalar kısa sürede IŞİD, El Nusra, çeşitli Kürt, Türkmen, Dürzi ve Süryani gruplarında dahil olduğu çok aktörlü bir iç savaşa dönüştü. Sonraki yıllarda Rusya, İran, ABD ve İsrail gibi dış güçlerin müdahaleleriyle savaş daha da karmaşıklaştı. 2013'te Hizbullah'ın rejim safına katılması dengeleri Esad lehine etkiledi. Esad yönetimi Rusya ve İran'da askeri ve mali destek alırken muhalifler Katar ve Suudi Arabistan tarafından silahlandırıldı. İçinden çıkılmaz bir hal alan savaş, Suriye'nin haritasını kalıcı biçimde değiştirdi. Yüz binlerce kişi hayatını kaybetti. Milyonlarca insansa ülke içinde yerinden oldu veya sınır ötesine göç etmek zorunda kaldı. Türkiye, Arap Baharı'nın estirdiği değişim rüzgarından faydalanmak isteyerek pek çok Arap ülkesinde muhalif grupları destekledi. NATO müttefiki olarak Suriye'de de Şam yönetimine karşı duran muhalif yapıların yanında yer aldı ve onlara maddi destek sağladı. Ancak Ankara, geleneksel dış politikasından saparak Suriye'deki muhalefeti desteklerken kritik bir gerçeği gözden kaçırdı. Komşuda çıkacak yangının er ya da geç Türkiye'yi de etkileyeceğini.
Oysa 877 kilometre kara sınırına sahip olduğunuz bir ülkedeki kaosun size sirayet edeceğini öngörmek hiç de zor değildi. Bu hesap hatası ilerleyen yıllarda Türkiye'nin güvenliğini, sosyoekonomik dengesini ve bölgesel politikasını derinden etkileyen sonuçlar doğurdu. Birçok Arap ülkesiyle ilişkiler zedelendi. ABD ve Rusya ile bağlar gerildi. Suriye'deki bombalardan ve kimyasal saldırılardan kaçan milyonlarca Suriyeli, aralarında savaşın tarafı olan radikal grupların milisleri de dahil Türkiye ve Avrupa'ya yöneldi. Kontrolsüz göç dalgası Türkiye'nin demografik yapısına zarar verdiği gibi ekonomik ve kültürel açıdan da kalıcı sorunlar doğurdu. Suriye'nin parçalanmasıyla ortaya çıkan radikal örgütler ve silahlı çeteler büyük güçlerin vekalet savaşlarına sahne aldı. Bunların en büyüğü Selefi cihatçı çizgideki IŞİD'ti. Irak merkezli bu örgüt kısa sürede Suriye'nin neredeyse yarısını ele geçirerek Türkiye sınırına dayandı. Bu durum Ankara için ciddi bir güvenlik tehdidi oluşturdu. Aynı süreçte PKK'nın Suriye kolu PYD-YPG'de oluşan otorite boşluğunda güç kazandı. Haseke, Afrin ve Ayn el Arap çevresindeki etkinliği artarken, Türkiye'de çözüm süreci ve iç siyasal hesaplar nedeniyle Ankara bu yükselişe zamanında ve yeterince karşılık veremedi. Böylece PYD-YPG, Suriye'nin kuzey ve doğusunda fiili bir özerk yapıya dönüştü. 6 Ağustos 2016'da ABD destekli operasyonla Menbiç'in IŞİD'den alınması, örgütün Fırat'ın batısına geçmesini sağladı ve Afrin'e uzanan bir koridor oluşturma çabalarını hızlandırdı. Bu süreçte bölgenin nüfus yapısının dışarıdan getirilen Kürt ailelerle değiştirilmeye çalışılması ve Suriye'deki Türk nüfusunun giderek zayıflatılması ayrı bir sorun haline geldi. Suriye Türkleri Cerablus, Çobanbey, Azez, Dabık, Duraklı, Tel Abyad, Salip el Türkmen, Rabia ve Halep başta olmak üzere pek çok noktada yaşarken rejim YPG ve IŞİD arasında sıkışıp kalmış durumdaydılar. Hem PKK-YPG hem de IŞİD tehdidi Türkiye'nin büyük şehirlerinde düzenlenen bombalı saldırılarla hissedildi. Sınır hattındaki birçok ilçe ise roket ve havan toplarının hedefi oldu. Yayladağ, Altınözü, Reyhanlı, Hassa, Musabeyli, Elbeyli, Karkamış, Akçakale, Suruç, Ceylanpınar ve Nusaybin gibi sınır yerleşimlerinde yaşayan insanlar her gece yeni bir saldırı korkusuyla uykuya dalıyordu. Tüm bunlar yaşanırken Türkiye 15 Temmuz 2016'da Fethullahçı terör örgütünün orduya sızdırılmış unsurları tarafından gerçekleştirilen bir darbe girişimiyle sarsıldı. Halkın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vatansever mensuplarının direnişi sayesinde girişim başarısız oldu.
Darbe girişiminin ardından Türkiye dış politikasında önemli bir rotasyon yaşandı. Rusya ile ilişkiler hızla düzeltildi. ABD ile ise belirgin bir mesafe oluştu. Ardından IŞİD'i NATO destekli bir girişimle sınır hattından uzaklaştırmak ve PKK-YPG'nin Fırat'ın batısına geçerek bir koridor oluşturmasını engellemek amacıyla askeri müdahale kararı alındı. Bu yeni stratejinin ilk aşaması olarak Fırat Kalkanı Harekatı'nın hazırlıklarına başlandı. Türkiye'nin Suriye sınırının ötesine yaptığı ilk askeri girişim Fırat Kalkanı değildi. Daha önce Türkiye'nin Suriye'deki toprağı sayılan Süleyman Şah Türbesi'nin taşınması için kapsamlı bir operasyon düzenlenmişti. Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin atası kabul edilen Süleyman Şah'ın ve iki askerinin naaşlarının bulunduğu türbe, uluslararası anlaşmalar gereği Türkiye toprağı sayılıyor ve çevresi Türk askerleri tarafından korunuyordu. 1973'te baraj çalışmaları nedeniyle türbe ilk kez yer değiştirmiş ve Fırat Nehri'nin doğusunda Türkiye sınırına yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Karakozak'a taşınmıştı. Ancak Suriye İç Savaşı'nın şiddetlenmesi ve IŞİD tehdidinin artması üzerine türbenin ve onu koruyan 38 askerin güvenliği tehlikeye girdi. Bu nedenle türbenin yeniden taşınmasına karar verildi. 22 Şubat 2015'te gerçekleştirilen Şah Fırat Operasyonu'yla Türk Silahlı Kuvvetleri Süleyman Şah Türbesi'ndeki personeli güvenli şekilde geri getirmek ve naaşları tahliye etmek için Suriye'ye girdi. Operasyonda 572 asker, 20. Zırhlı Tugay'a bağlı yaklaşık 50 M60A3 tankı ve sınır hattında görev yapan F-16'lar yer aldı. Naaşlar ve kutsal eşyalar alındıktan sonra türbe ve müştemilatı patlayıcılarla imha edildi. Süleyman Şah'ın kemikleri Şanlıurfa'nın Eşme köyüne getirilerek buradaki yeni türbeye defnedildi. Operasyon sırasında bir asker iş kazası sonucu şehit oldu. Fırat Kalkanı Harekatı tek hedefli bir girişim değil, geniş kapsamlı ve çok aşamalı bir operasyondu. Ana amaç PKK-YPG'nin kontrolündeki Menbiç ile Afrin arasındaki IŞİD'in elinde bulunan yaklaşık 100 kilometrelik hattı ele geçirmek ve örgütü El Bab çevresine sıkıştırmaktı. Operasyonun genel komutası Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Zekai Aksakallı'ya verildi. TSK'nın sahadaki ana unsuru yaklaşık 4000 kişilik Tugay Muharebe Timi'ydi. Bunun yanında Türkiye tarafından desteklenen ve teçhiz edilen Azez kırsalındaki Özgür Suriye Ordusu grupları da harekata katıldı. Sultan Murat Tugayı, Hamza Tugayı, 13. Fırka, El Mutasım Tugayı, Ceyş El Tahrir, Şükür El Ceber gibi birliklere ek olarak ÖSO'ya dahil olmayan fakat radikal çizgiden gelen Feylakuş Şam, Şam Cephesi ve Nurettin Zengi Tugayı da sahada yer aldı. Bu grupların toplam mevcudu 5 ila 7 bin arasında değişmekteydi.
Sahada birliklerin ayırt edilebilmesi için Türkmen savaşçılar turkuaz, Sünni Arap savaşçılarsa kırmızı bandana takacaktı. Ayrıca ABD, operasyon kapsamında IŞİD hedeflerine yönelik hava saldırılarıyla destek sağlayacaktı. 24 Ağustos 2016'da Cerablus'a yakın bölgede konuşlanan Türk birlikleri Karkamış'tan harekete geçti. Orta menzilli topçu bataryaları ve çok namlulu roket atar sistemlerinin desteğiyle yaklaşık 3 saat boyunca yoğun şekilde vurulan Cerablus'a M60A3 tankları ve ZMA-15 zırhlılarıyla desteklenen Türk kara birlikleri ilerledi. TSK unsurları operasyonun başlamasından sadece 15 saat sonra Cerablus'u kayıp vermeden ele geçirdi. Aynı gün TSK'nın sağladığı zırhlı araçlarla korunan ÖSO birlikleri de Keklice köyünü kontrol altına aldı. Şam yönetimi operasyonu egemenlik ihlali olarak nitelese de Türkiye amacının işgal değil, sınır güvenliğini sağlamak olduğunu, bölgenin temizlendikten sonra ÖSO'ya bırakılacağını açıkladı. Operasyonu takip eden 5 gün içinde Fırat Kalkanı unsurları hem IŞİD hem de YPG ile çatışarak Tukhar Kabir, Halvanji, Muhsinli ve Arap Hasan Sagir'in de aralarında bulunduğu 43 köyü ele geçirdi ve güneyde Saccur Çayı hattına kadar ilerledi. Bu sırada Çobanbey çevresindeki çatışmalar da sürüyordu. ÖSO birlikleri Akçaba ve çevresindeki köyleri birer birer alarak ilerliyordu. İlk hedef Cerablus'la Çobanbey'i birleştirmekti. 31 Ağustos 3 Eylül arasında Türk birlikleri batıya doğru ilerledi. 3 Eylül'de Kilis Elbeyli hattından sınırı geçen Türk tankları ve piyadeleri Çobanbey'e girerek operasyonu derinleştirdi. 4 Eylül'de Tuvayran, Kubba Turkuman, Elkadı, Tal Ar, Es-Suveyda, Vukuf ve Tal Battal köyleri ele geçirildi. Bu aşamaya gelindiğinde Türk topçusu 383 farklı hedefe toplam 1599 atış yapmıştı. Ve nihayet 5 Eylül'de Cerablus-Çobanbey hattı birleşti. Böylece Fırat Kalkanı Harekatı'nın ilk safhası başarıyla tamamlandı. TSK güçleri ve ÖSO milisleri operasyonun ilk safhasının ardından güneye yöneldi. Çobanbey çevresi terör unsurlarından temizlendikten sonra hedef Kuveyk Ovası ve onun merkezi konumundaki 5000 nüfusu Dabık oldu. Apokaliptik kehanetlerde adı geçen ve bazı radikal çevrelere göre büyük savaşın başlayacağı yer kabul edilen Dabık, IŞİD açısından sembolik bir öneme sahipti. Bu nedenle örgüt bölgeyi kaybetmemek için şiddetli bir direniş gösterdi.
Dabık ve çevresindeki çatışmalar günlerce sürdü. Köyler defalarca el değiştirdi. IŞİD araziye döşediği bombalar ve intihar saldırılarıyla ilerlemeyi yavaşlatmaya çalıştı. Türk askeri konvoylarının sınırdan geçişi her geçen gün arttı. Eylül sonuna gelindiğinde çatışmalar daha da sertleşti ve ardı ardına şehit haberleri gelmeye başladı. 6 Ekim'de Ahter'in kasabası ele geçirildi. Ancak aynı gün IŞİD'in düzenlediği intihar saldırısında 40 ÖSO mensubu hayatını kaybetti. Kuveyk Ovası adeta kana bulandı. Ahtar'ın Mare hattı yoğun bombardımana tutuldu. Bölge askeri alan ilan edilerek hedefler aralıksız vuruldu. Dabık kuşatmasının artık kırılması şarttı. Plan gereği önce Savran, ardından Dabık alınacaktı. Kuzeyde yürütülen harekat sonucu çevredeki köyler birer birer ÖSO'nun eline geçti. 15 Ekim'de Savran'ın düşmesiyle Dabık'ın kapısı açıldı. Ertesi gün verilen kısa fakat şiddetli mücadele sonunda Dabık ele geçirildi. Bu zafer, Fırat Kalkanı Harekatı'nı icra eden birliklerde büyük bir moral ve sevinç yarattı. Operasyonun en kritik sembollerinden biri böylece Türkiye ve ÖSO kontrolüne geçti. Dabık'ın alınmasının ardından hedef Mare'nin güneyine ilerlemekti. Çünkü Tel Fırat'taki YPG unsurlarının El Bab'a ulaşma çabalarını durdurmak büyük önem taşıyordu. ÖSO, YPG'ye Tel Rifat'tan çekilme çağrısı yapsa da sonuç alınamayınca çatışmalar başladı. YPG'nin Tel Rifat'ın doğusundaki ilerleyişini durdurmak için Türk savaş uçakları mevzileri vurdu. Aynı gün Türk tankları da olası bir müdahale için Mare çevresinde konuşlandırıldı. Rusya destekli YPG güçleriyle yaşanan çatışmalar sert geçti ve ÖSO birlikleri iki cepheye bölündü. Bir grup Tel Rifat hattında YPG ile, diğer grupsa nihai hedef olan El Bab yönünde IŞİD'le çarpışacaktı. Ekim sonunda TSK destekli muhalif ilerleyişi Şam rejiminin hava saldırıları nedeniyle yavaşladı. Bu kritik aşamada YPG ve rejim güçlerinin ÖSO'nun ilerleyişini kesmek için dolaylı biçimde birbirini kolladığı gözlendi. 5 Kasım'da IŞİD ani bir saldırıyla yaklaşık 10 köyü bir anda ele geçirerek cephe hattını sarstı. Rejim, PYD ve IŞİD'in üç yönlü baskısı altında kalan ÖSO birlikleri TSK'nın ateş desteğiyle toparlanarak karşı hücuma geçti. Türk topçusu bölgeyi yoğun bombardımana tuttu. 8 Kasım'da başlayan büyük taarruzda Menbiç'in kuzeyindeki köyler IŞİD'den temizlendi. Harekatın 84. günü olan 15 Kasım'da ÖSO milisleri El Bab'a yaklaşık 1 kilometre mesafeye kadar ilerlemeyi başardı. Bu, operasyonun en kritik eşiklerinden biriydi.
Kasım sonundan itibaren sahada tam anlamıyla bir köşe kapmaca yaşandı. ÖSO birlikleri kritik öneme sahip Kabbasin kasabasını ele geçirdi. Türk tank ve topçuları ise El Bab'ın doğu ve batısındaki IŞİD hedeflerini peş peşe vurdu. Ancak Membiç'teki YPG güçlerinin batıya doğru ilerleyip çatışmaya müdahil olması dengeleri yeniden karmaşıklaştırdı. El Bab'ın doğusundaki köyler sık sık el değiştirdi ve Kabbasin kısa süre sonra yeniden IŞİD'in kontrolüne geçti. Batı hattında ise Tel Rifat'taki YPG'lilerin rejim güçleriyle koordineli biçimde El Bab'a yönelmesi işleri iyice çetrefilli hale getirdi. El Bab adeta kapanı kapacak olanın olacaktı. Ama bunu kimin başaracağı belirsizdi. ÖSO büyük bir risk alarak rejim ve YPG hattı arasına girmeyi göze aldı ve El Bab'ı kuzey ile batıdan kuşatma altına aldı. Bu kritik aşamada Türk komandoları ve özel harekat timleri bölgeye sevk edildi. El Bab sokaklarının yoğun çatışmalarla kana bulanmaması imkansız görünüyordu. 6 Aralık 2016'da El Bab'a yönelik asıl saldırı başladı. Kent hilal taktiğiyle adım adım kuşatıldı. Aralık ayı boyunca kuşatma ağır ama kararlı bir ilerleyişle sürdü. El Bab'ın diğer yerleşimlere kıyasla çok daha büyük olması, sivillerin yoğunluğu ve TSK'nın zayiatı minimumda tutma hedefi nedeniyle operasyon son derece temkinli yürütüldü. Stratejik noktalar nokta operasyonlarla alındı. Riskten olabildiğince kaçınıldı. Her hamle titizlikle planlandı. Aynı dönemde Suriye İç Savaşı'nın başka cepheleri de hareketliydi. Bunların en önemlisi yıllar süren çatışmaların ardından Halep'in yeniden Esad rejiminin kontrolüne geçmesiydi. 21 Aralık 2016'da IŞİD'in bombalı araçla gerçekleştirdiği intihar saldırısında 14 Türk askeri şehit oldu. 33 asker yaralandı. Bunun üzerine Türk Hava Kuvvetleri misilleme olarak 67 IŞİD hedefine vurdu. 138 IŞİD militanı etkisiz hale getirildi. Ocak ayı boyunca El Bab'taki çatışmalar şiddetlenerek devam etti. Kent adeta harabeye dönmüş, sokak başına kadar inen yakın mesafe çatışmaları günlük rutin haline gelmişti. Tek bir binayı ele geçirmek bile ağır bir mücadele gerektiriyordu. 22 Ocak'ta Kabbasin yeniden kuşatıldı ve El Bab'la bağlantısı tamamen kesildi. Buna rağmen savaş henüz bitmedi. Gücünü giderek arttıran rejim birlikleri de kente güneyden tehlikeli biçimde yaklaşmaya başladı. 4 Şubat 2017'de Biza kasabası ÖSO'nun eline geçti. Aynı dönemde TSK ve ÖSO güçleri Kabbasin, Biza ve El Bab'a eş zamanlı baskılar düzenleyerek kararlılıklarını gösterdi.
Rejimse El Bab'ın hemen güneyindeki köylere kadar ilerleyip bölgedeki dengeyi daha da karmaşıklaştırdı. 11 Şubat'ta ÖSO birlikleri Zehra Camii, tarım arazileri, stadyum bölgesi ve kentin önemli fırınlarından birini ele geçirdi. 23 Şubat 2017'ye gelindiğinde El Bab, Kabbasin ve Biza tamamen temizlendi. Böylece üçlü hat üzerinde tam kontrol sağlandı ve Türk'le ÖSO bayrakları kente çekildi. Ancak daha güneye ilerlemek mümkün olmadı. Çünkü rejim güçleri El Bab'ın güneyinden dolaşarak Menbiç'in batısıyla bağlantı kurdu ve YPG'nin Rusya denetiminde alternatif bir koridor elde etmesini sağladı. Fırat Kalkanı Harekatı 7 ay 5 günlük mücadelenin ardından 29 Mart 2017'de yapılan resmi açıklamayla sona erdirildi. Böylece ortaya çıkan yeni saha düzeni, Suriye İç Savaşı'nın güç dengelerini belirleyen önemli bir dönüm noktası haline geldi. Türkiye bu harekatla hem IŞİD'i sınır hattından temizledi hem de YPG'nin Menbiç-Afrin arasında bir koridor oluşturmasını engelledi. Ancak rejim güçlerinin Menbiç'e ulaşmasıyla bu koridor dolaylı biçimde de olsa yeniden şekillendi. Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında 198 günün sonunda TSK ve ÖSO toplam 243 yerleşim yerini ve yaklaşık 2015 kilometrekarelik bir alanı kontrol altına aldı. Operasyon boyunca Türk ordusu 72 şehit verirken ÖSO milislerinin kaybı 500'ün üzerine çıktı. Yaklaşık 5000 IŞİD ve YPG mensubu ise etkisiz hale getirildi. Harekat sonrasında Türkiye, bölgenin imarı için çalışmalara başladı. Savaşın ağır izleri yavaş yavaş silinmeye çalışıldı. Fırat Kalkanı, Türkiye'nin Suriye politikasındaki hataların yarattığı güvenlik boşluğunu kapatmak için atmak zorunda kaldığı bir adımdı. Bu operasyon, sınır ötesi mücadelede ne ilk ne de son olacaktı. Onu ilerleyen yıllarda Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatları takip edecekti.